Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir yemekle sizlerle birlikte olmak beni çok mutlu ediyor. Evet, bugün ne yapıyoruz? Brokoli salatası yapıyoruz. Biraz brokoli salatamın malzemelerinden bahsetmek istiyorum. Brokolim var, 2 diş sarımsağım var, yoğurdum var, tereyağım var, pul biberim var. Bu kadar kolay. Nasıl yapacağız? Evet, yoğurdumuzun içine 2 diş sarımsağımızı rendeleyeceğiz. Daha sonra bu hazırladığımız sosu brokolilerimizin üzerine dökeceğiz. Ve bir tavada tereyağı eriteceğiz. İçine pul biber dökeceğiz. Ve birazcık kızartacağız ve salatamızın üzerine dökeceğiz. Müthiş bir lezzet. İsterseniz maydanozla daha sonra da süsleyebilirsiniz. Bu kadar kolay. Evet, şimdi yemeğimizin yapımına birlikte geçelim. Brokoli salatası yapıyoruz bugün. Brokolim var, yoğurdum var, sarımsağım var, nanem var, tereyağım var, kırmızı pul biberim var. Şimdi brokolilerimi haşladım. Salatam için brokolilerimi haşladım, servis kaseme aldım. Şimdi yoğurt, sarımsak, birazcık tuz, naneden oluşan karışımımı brokolimin üzerine döküp karıştıracağım. Yoğurdumu kaseme aldım. Şimdi üzerine bir diş sarımsağı rendeleyeceğim. Sarımsağımı rendeledim. Şimdi karıştıracağım. İçine çok az da nane ekleyeceğim. Yoğurdumun üzerine biraz nane döktüm. Şimdi onu da karıştıracağım. Bu karışımı servis tabağımdaki brokolimin üzerine döküp karıştıracağım. Brokolimin üzerine sarımsaklı naneli yoğurdumu döktüm, karıştırdım. Şimdi üzerine biraz tereyağı kızdırıp pul biberle karıştıracağım ve salatamın üzerine dökeceğim. Brokoli salatamı yaptım. Üzerine tereyağı ve kırmızı pul biber kızdırdım, döktüm. Gördüğünüz gibi hem görsel çok güzel oldu hem de çok lezzetli. Masamda yerini aldı. Gördüğünüz gibi brokoli salatamı yaptım. Çok güzel bir salata oldu. Sizler de eminim deneyeceksinizdir. Sevdiğinizi de düşünüyorum. Bir kere şifa deposu. Mutlaka bu tarz şeyleri yapın derim. Ya bağışıklığınızı güçlendirmek için de böyle yiyeceklere de ihtiyacımız var biliyorsunuz. Evet, videom burada sona erdi. Başka bir videoda mutlaka buluşacağız. Videoyu kapatırken beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hoşça kalın. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Sevgiyle esen kalın.